Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oyun Kanalı. Arkadaşlar Minecraft'ın 3. sezon 2. bölümüyle karşınızdayım. Şöyle bir az aşağılara bakın. Gülüm. Ana adamından av yapacaktım değil mi? Dur atmayayım. Şimdi Allah çatıda bir önce yatayım. Kışları soğuk olur ama alırsın. Hemen hadi bir ok at. Hadi. Arkadaşlar hatırlarsanız en son şuraya bir yere ben yeraltı deposu yapıyordum. Yapmıştım. Ben bir çatıdan çıkayım izninizle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar önce ben şuradan bir aşağı uçuyorum. Kapı alacağım. Bekle şunu. O iskelet beklesin nerede? Bakın suya girmişim biri. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin? Seni köpek yarar bir kere ortadan yarar geçer. Aa, benim kadar. Ok da ok değil ha. Ya da kendi attığımız okları alırken bunlar iskeletonların attığı okları niye alamayız? Arkadaşlar oyun kanalı ve Tarih Türk Kasma kanalıma abone olup bildirimlerini açıp videolarımıza like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar hiç yorumlarda belirten yok ya da ben yorumlara pek fazla bakamıyorum. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Yazarsanız sevinirim. Teşekkürler. Şimdi şuraya ben bir tane havalandırma deliği açacağım. Şimdi içeriye doğru açılmasını istemiyorum. İstiyorum. Tam dışarı doğru açılmasını istiyorum. Tamam, bura hem küçük bir aydınlatma olacak. Arkadaşlar yeri tahta mı yapsam yoksa toprak kalsam onu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim çünkü tam olmayacak. Bölümde olmayacak. Onu ama sadece sandıkları dizeceğim. Şimdi bura ne de? Dur, kemiklerim var. Ha, benim suyum var burada. Kemiğim var. Sen yiyeceklere gidiyorsun.
Şuraya koyayım. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Maden sandıklar yapacaktım arkadaşlar. Onu unuttum. Maden sandığı yapınca arkadaşlar barut, altın, zümrüt, demir bloğu, tuğla şey giriyor madene. Şu kurtulmuş varayı yiyecekleri atalım. Çünkü bakayım açmayayım. Aynen açayım. Yiyebiliyoruz bunu. Adam pasta, adam direkt gömüyor ya. Yap tekte. Şunu şuraya atalım. Kurtulmuş varimiz var. Şimdi şunu şuraya atalım. Ama bugün çıkacağız arkadaşlar inşallah. Bloğu atacağız size. Kapıyı yerleştirmeyi unuttum ben. Kapım yok değil mi benim? Şuraya sandık yapacağım malzemem de yok. Neyse şimdi bloklarda kalsınlar madenlerim. Amin. Şu an bir delilik yapacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bunu buraya koyacağım. Şu vareyi şuraya atacağım arkadaşlar. Kapı üstünde kalsın. Hiç aşağı boşa inmem. Direkt şurada atlarım. Kemiğim kırıldı. Şuraya arkadaşlar normalde depo yapabilirdim ama ben burayı ahır yapacağım. İnek falan bir şeyler koyacağım. Tabi inşallah tüccar gelir öldürürsem onun hayvanların üstünden çıkan şeyleri oraya şey yapacağım. Ayarlayacağım. Şimdi içeri acaba neyden yapsam? Beton. Şimdi şuradan bir balta al. Şurada kapı var. Hop. Allah. Şimdi arkadaşlar şu yerden odunları alacağım. Çünkü hem odun hiçliği çekiyorum hem de yerlere odun yapayım. Beton güzel olur ama beton da şey gibi olur. Bayağı fazla olur beton. Yani betonun fazla olmasını istemediğimden dolayı. Kalksana ayağa.
Burada bir tane daha ev vardı, kulübe vardı arkadaşlar. <clears throat> İyi ya, köylere takas yapamadığımız iyi olmuş. Köyler gidince şey oluyor arkadaşlar. <clears throat> Köyler gidince güzel loot yapabiliyoruz. Köyler olunca uyumaları için yer yok. Zombi moblar da olduğu için arkadaşlar maalesef arkadaşlar ölüyorlar ki ben onların ölmesini hem istiyorum hem de istemiyorum. Arkadaşlar burada bir donduracağım çünkü başka bir yere geçeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Odun mu kassak ya? Şu huş ağacını aldım ben. Burada normalde yoktu, ben oraya huş ağacı diktim. Şu odunu alayım da ondan sonra kayboluyor. Arkadaşlar denerseniz suya attığınız odun durmuyor. Anam. Köyler artık yok ya. Aha arkadaşlar burada bizim şey depo evimiz. Yani depo derken orada balık falan burada tutar mıyız bilmiyorum. Burada tutmayız ya. Şurada tutarız arkadaşlar. Orada balık tuttuğumuz zaman inşallah arkadaşlar oraya eve boşuna gitmeyeceğiz. Ya da ben orada video arasında ya da videoda bir kulübe yaparım arkadaşlar inşallah. Gitme. Şu köprüyü kıracağım. Limanı. Şurada biraz daha odun olacaktı. 34. Arkadaşlar ben toplayayım ki bunları. Sonra odun sıkıntısı çekiyoruz. Odun hiçliği çekmek istemiyorum. Bunları da iyice kıracağım. Toprak kırmayacağım abim. Aa, burada şey mi? Demek ki buradan dere yani sahil kıyı ya burası. O yüzden. Kır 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 kır. Bak ben buradan görmedim. Akşam mı oluyor? Ay ben senin. Akşam oluyor. Şöyle bir dakika hemen kıracağım. Bunları ramlıyorum. Tamam artık başka zaman oradakini alırız. Bayağı açım ya. Yürüyemiyorum. Şu taraftan çıkayım.
Arkadaşlar cama merdiven koyamadığımız için oraya toprak attım. Şuraya da bilerek toprağı oraya koydum ki buradan içeri girelim. Şimdi yapıları ben nereye koyuyordum? Ortaya koyuyordum. Yok. İlk defa envanter düzeni bozdum. Ha, tamam pardon, ben hiç yapmadım ki zaten. Envanter düzeni yerleştirmedim ki oraya. Arkadaşlar daha set çekmeyi düşünmüyorum. Vakti gelince çekerim inşallah. Ama şimdi vakit değil. Buraya blokları şuraya atacağım. O zaman şuraya. Kapı kalsın üstünde. Ve şimdi ramlıyorum hemen. Dur. Aa, ölüyordum. Anam öleceğim. Buradan bir daha atladım mı giderim. Kardeşim şuraya gidip bakayım. Görmez ya. Arkadaşlar tahtadan yapacağım. Oraya da arkadaşlar bir tane basamak koyacağım. İki tane basamak koyarım. Arkadaşlar çoğu şey video dışından bu şey hiç video dışına girmiyorum. Ki ne yaptığımın çoğunu, yani yaptığım çoğu şeyi siz de görün. Aman okla kazayım. Daha hızlı kazayım. Arkadaşlar hiç şey yapmaya gitmeyeceğim. Kürek yapmaya. Önümde göremiyorum ki. Yani oyunda göremiyorum. Bir de ışık vuruyor odaya. Sen duvar mısın? Aynen sen de kıracağım. Sen kıracağım. Sen kırdım pardon. Arkadaşlar bilerek topraktan yaptım ki hani bu Mardin'de falan çoğu yerlerde topraktan evler olur ya. Kil evler. Ben hatırlamıyorum da adlarını. Ondan yapmaya çalışacağım.
Sadece sandıklar arkadaşlar bir sonraki. Ben şimdi birazdan video dışında, pardon video arasında sandıklar yaparım. Envanterime çekerim. İnşallah orada da meşalem yok mu diyorum. Ama senin de burada ne var? Senin inşaatta olman lazım aynen. Sen de oraya gel. At kayboldu. Geri geldi. Şuraya iki tane koyacağım. Dışarıya aydınlatsın. Evet, niye koyamadım? Normalde koyabiliyordum. Şuraya. Şuraya. Şuraya, şuraya. Tamam. Tekrar şuraya gel. Şuraya. Arkadaşlar fazla aydınlatma koyacağım ki burada arada sırada yarasalar doğabilir. Biliyorum aydınlatma şekli biraz güzel olmadı. Hatta hiç güzel olmadı ama idare edeceğim. Şimdi şurada yeni günü. Arkadaşlar bilerek çanı çalıyorum ki Herobrine gelmesin. Günde çanı hani Herobrine yok ama sesi var. Şu ya taş basamak koy. Tahta mı koysam taş mı koysam? Tahta koyayım. Hem tahtadan iki tane olduğu için tam yeter, boşa ziyan olmaz taş. Ben öleceğimi bile bile niye atladım oradan? İyi ki envanteri koru var. Arkadaşlar bunu XP'lerimi kaybetmeyeyim, üstümdekileri kaybetmeyeyim diye. Çünkü arada sırada ben tam harita okumayı biliyorum ama arada sırada da şey yapamıyorum. Bakamıyorum. O yüzden yok, yine taşı koymak zorundayım. Taş basamağı yine her türlü koymak zorundayım. Çünkü basamak yetmiyor. Buradan hemen hop diye gidebiliriz. Çıksana kardeşim, ne bekliyorsun bir saat? Şimdi nereden çıksan çok çabuk çıkarım. Şuradan çıkacağım ya, aman boşver. Çabuk çabuk gece yok. <clears throat> Arkadaşlar biz öğrenciler artık 15 tatile girdik çoğu öğrenciler. İyi tatiller dilerim. Kardeşim az önce çıkıyordun. <clears throat> Bismillah. Arkadaşlar ben sonra bir ara çakıl toplamaya giderim inşallah. Ondan sonra ok yaparım. Yayım güzel değil. Birkaç atışta hemen kırılır. Yeni yay da çekerim ben kendime bir. Onun da şeyin olmaması çok kötü arkadaşlar. Atlasam mı ki ya? Bakacağım. Şimdi orada kırılacak mı? Yoksa direkt normal yerden gideceğim. Yok, hasar almıyor. Bot sanırsam bot ne botuydu? Ya patlamak olmaz, tamam. Arkadaşlar burada bırakıyorum. İçeriye girip şu merdivenleri bırakıp. Sabah olduğu için daha kahvaltımı yapmadım. O yüzden arkadaşlar burada bırakıyorum. Pek uyumlu olmadı ama. Aslında şu tahtayı çekeyim ya, çekeyim. Bir tane de yosunlu var ya. Arkadaşlar burada bıraktım. Videoyu YouTube'a koyacağım birazdan. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Günaydın.